Harika bir gün olmalı. Bir öğretmen olarak bir sürü şey almalıyım. Aa, çok güzel şapkalar var. Acaba alsam mı? Yok ya, gerek yok. Boşuna almalıyım. Ama başka şeyleri alabilirim. Hamburger ama bu benim için sağlığıma zararlı. Bir elma alabilirim. Gel bakalım küçük elma. Ay, havucu düştü. Neyse, havuca da ihtiyacım var. Hem de pembe. En sevdiklerim. Bunlara bayılıyorum. Başka ne alabilirim acaba? Şu tarafa gitsem iyi olur. Olamaz. Bence bir dahakine burada market arabası alayım. Neyse, sepetim burada dursun. Tabaklar harika. Mor renge bayılırım. Bu tabağı alacağım. Sonra evde beslersem diye bir hayvan alacaktım ama hayvan yok. Çırpıcıyı alsam mı acaba? Pahalı gözüküyor. Bu çanta harika. Ha, bir de şu lambayı alalım. Bu lamba mı hanımefendi? Hemen yardımcı oluyorum. Evet, lamba. En modellerden. Peki o zaman bu lambayı da alalım. Ah, sepetime sığacak mısınız? Her şeyi sığdırmak çok zor olacak. Bunu da şuraya koyalım. Çok dikkatli bir şekilde götüreyim. Olamaz. Bana bir market arabası verebilir misiniz? Merhaba, bana yeni bir sepet verebilir misiniz? Tabii. Bu sepeti kullanın. Umarım bu sepette düşmez. Evet ya. Bu sepette düşmez eminim. Hadi bakalım. Bunu da buraya bırakayım. Kuyruğuma takıp gideyim. Ha, bu çöp kutusu harika görünüyor. Bu çöp kutusu mu? <laughs> Hayır, o bir yemek pişirici. Yani dev kazan diyebiliriz. Peki, anladım. Gerek yok ya, bende kazan var. Bu aldıklarımı ödeyebilir miyiz? Tabii, hemen ödüyorum. Evet, paketinizi şöyle vereyim. Tam olarak tutar 50 lira. 50 lira mı? Bir dakika, çantam şöyle dursun. Hemen param çantama koymuştum. Şu sepete koymuş olabilir miyim? Buyurun, bende 60 yani 50 lira var. Peki, iyi günler dileriz.
Marketimize sık sık gelin. Bu arada sepeti sonra getirirsiniz değil mi? Tabii ki de. Evin yolunu tutma zamanı. Ay. Ah. Sonunda eve geldim. Aa, paketi dışarıda unuttum. Hı. Ah. Kapıyı kapatayım. Evet, çok şükür eve geldim. Hadi bunları boşaltalım. Bunları dizme vakti. Oh, hayatım hadi eşyaları getir. Ay, kilidi de serelim. Evi tamamen boşalttım. Hayatım yardım edeyim mi? Hayır sağ ol. Oh. İl Allah'tan bu büyük poşeti kadın bırakmış. Düşünsene bırakmasaydı. Yani her şeyi elimizde getirecektik. Böyle bir şey olanaksızdı ve olamazdı zaten. Hayatta kabul etmem. Hı. Çocuklar siz de gelin. Geldim. Ben de. <laughs> Kızım yüzüne ne oldu senin? Aa, birazcık çamur lekesi, bir şey olmaz. <laughs> Babacığım. Seni çok seviyoruz. Anne, anne biz dışarı çıkabilir miyiz? Ne olur. Allah. İyi misin kızım? İyiyim. Ne olur dışarı çıkalım. Evet anne, ne olur, ne olur, ne olur. Peki bahçede oynayın, tamam mı? Ses soluk istemiyorum. Yani düşmeyin ve çamura bir daha bulanmayın. Hı. Ya tamam, bir kerecikten bir şey olmaz. Hadi beni yakala. Geliyorum. <laughs> Ah bu çocuklara. Ay keşke şapkalarını verseydik. Şimdi üşütecekler. Çocuklar. Ve aradan bir saat geçer. Ah anne özür dileriz. Anne özür dileriz. Gel bakayım burada, kulağından çekeceğim seni bu şekilde. Ah, bırak tamam of. Sen de gel. Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Apşu. Ay, ah, apşu. Apşu. <coughs> Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Hı? Hiç düşünmediniz mi hasta olacağınızı? Hı? Düşünmediniz mi dedim. Hı? Hasta olsaydınız ya Allah'tan zor yakaladım. 2 saat dışarıda bekleseydiniz ya bir saattir bekliyorsunuz. Hayatım ya ne oluyor? Aa! Hapşu. Olamaz. Hepsi hapşuruyor. Ha, hapşu. Çocuklar bu hastalığı siz mi bulaştırdınız? Hapşu.
Olamaz, herkese yayılacak. En iyisi biz şapkalarımızı bulalım. O kadar çok şey almışız ki, ah buradalarmış. Allah'a şükür bulduk. Ben bunu alacağım. Ben de bunu. Hadi gel gidelim biz de. Daha çok oyun, daha çok eğlence demektir. Bu evin hali ne böyle? Allah ayağım. En iyisi burayı toparlayayım. Hapşu. Hapşu. <coughs> Neyse üstüme şu hırkayı alayım. Hırka mıdır, halı mıdır anlamadım. Üstüme alayım da. <coughs> Aa, çocukların şapkası da yok. Kesin şapkayı aldılar. Neyse. Dışarı öyle çıksalar daha iyi bence de. Hayatım neredesin? Ah o da gitmiş. Neyse ben toparlayayım şuraları. <clears throat> Her şeyi yerleştirmek bana düştü. Ay şunu da çıkarayım da. Ay, her şey düzlendi gibi. Tabaklar kalmış. Onları da şuraya koyabiliriz. Oh her şey güzel. İyi bir uyku ve örtü en iyisi. Ay. Bakalım o da çok güzel olmuş zaten. Uyu gitsin. Wow, hayatım harikasın. Eve gelir gelmez o evin güzel olması beni motive etti. Çocuğun kitabını koymamışsın. Neyse. Bakalım neler yazıyor. Ah, isimler kitapçığı. Hiç sevmem bunu ama olsun. Şuraya koyalım. Ders çalışır. Aa, kızlar nerede? Şapkalarını alıp sanırım dışarı çıktılar. Neyse şapkalarını aldılar ya, o iyi. Ben de yanına geleyim de çok uykum var. Biz bu örtüyle nasıl dayanacağız ya? 3-4 kişiyiz. Ya yeni örtü alırız birazdan gidip. Zaten yeni mallar gelecekmiş. Bir günlük böyle idare ederiz. Oley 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 oley. Oyun oynamak çok eğlenceli. Bunu kendim uydurdum. Ay yumurta kafalardan bir figür oyuncağı. Bunu çok seviyorum. Bunun ismi neydi ya? Zıplayan kafa mıydı ne? Ha, aa, yumurta kafalardan almışsın. Hayır, yerde buldum. Sahibine vermeliyiz. Saçmalama. Bizim olsun. Gel alalım onu da götürelim. Çok yanlış bir işe bulaştık. Bu kaç para ediyor biliyor musun sen? 5 liradır en fazla. Ne beşi kardeşim, sen kafayı yedin. 100 lira falan. Bu bizim markette satılıyordu. Sanki. Aa evet ben de gördüm. Hatta bir tane çocuk almıştı. Evet evet yeni gelmişti hatta o da. Ay yazık çocuk düşürmüş. Ay bize ne ya, düşürmeseymiş. Eve gideyim de şunu koyayım bari. Ya dur beni de bekle.
Oh, her şeyi yerleştirmek çok uzun zaman aldı. Aslında hiçbir şey yerleştirmedim ki ben. Hep uyudum. Şunları şöyle koyayım da. Oh, bir sürü çantam oldu. Şu çantaları. Hah, akşam oldu. Uyuma vakti. Bir öğretmen olarak uyumayı tercih ederim. Arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. İkinci bölümü çok yakında gelecek. Hepinize görüşmek üzere.